Evet, birçoğumuz muhabbet kuşlarımıza veya papağanlarımıza dal darı veriyordur. Bizim sizlere önerimiz dal darıyı Kuiko Spirulina ile beraber kullanmanız. Protein, vitamin ve mineraller içerecektir. Hem de zaten bu dal darıyı veriyoruz. Verirken ekstra da bir şeyler katmak çok iyi olacaktır. Spirulina Kuiko'nun, yani Kuiko da çok kaliteli bir markadır. Zaten birçoğunuz bilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Tüy problemi ve tedavisinde de aynı şekilde yardımcı olur. Yem ve mamasına da ekleyebilirsiniz ama ben dal darıyı hazır veriyorken bu şekilde yapıyorum. Çünkü çok seviyorlar ve özellikle de bunu
Üstünde kullanıyorum ki iyice kuşlarım yararlansın diye. Bunu 1 kilogram yem veya mamaya da 5 gram ekleyerek kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu bildiğiniz yani spirulina. Kuiko'nun şu şekilde görüyorsunuz. Zaten
dal darılarımız birinci kalite, yani şuna bir bak diyesi geliyor insanın. Bunu da aynı şekilde bizim yapacağımız işlem çok basit. Şu şekilde üstüne bunun arkadaşlar, dal darının üstüne bunu ekiyorsunuz ve kuşlarınızın önüne normal dal darı veriyormuş gibi veriyorsunuz. Yani verdikten sonra şu şekilde de karıştırabilirsiniz ve tüm muhabbet kuşlarınız bu şekilde biotin desteği almış oluyor, bilginiz olsun. Aynı şekilde böyle güzel dal darıları ve Kuiko Spirulina'yı karadenizpet.com'dan alabilirsiniz.